Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta süper bir Pet Simulator X videosuyla karşınızdayım. Bugün elmas kasacağız arkadaşlar. Peki bu event egg'inde kasılırsak biliyorsunuz ki elmasla açılıyor. Elmaslarımız boşa mı gider yoksa bize bir karı olur mu? Bunu göstermeye çalışacağım. Hemen oyunumuza geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar bütçemiz on milyar elmas görmüş olduğunuz gibi. Tabii ki ben bunu yan hesabımla yapacağım arkadaşlar. Çünkü ana hesabımda hem çok elmas var hem de kalabalık bir envantere sahip biliyorsunuz ki arkadaşlar. Şimdi bu hesaptaki çantaya bakıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tane dokçuğumuz var. Başka da hiçbir şey yok <laughs> gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve on milyar elmas harcayarak buraya bir sürü pet gelecek arkadaşlar. Ve bu petleri satarak bakalım bu on milyar elması tekrar çıkartacağız mı? Kâra mı geçeceğiz yoksa zarara mı geçeceğiz? Bunları kontrol edeceğiz. Şimdi arkadaşlar eventimiz başladı ve ben hardcore dünyasına geçtim. Tabii ki hardcore'da kasılacağız arkadaşlar biliyorsunuz ki. Diğer petler çok da böyle satılan petler değil. Onlar da satılır ama bunlar kadar çok satılmıyor biliyorsunuz. Baya bir dolandık. Normalde bu kadar olmaz. Hah, bulduk arkadaşlar. Şimdi geldik bakalım. Oha, buradakiler iki nokta dört milyonmuş. Bazı serverlarda ucuz oluyor, bazılarında pahalı oluyor. Şimdi ben oto silmeyi şu şekilde ayarladım. Sizlere de göstereyim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi hepsini siliyorum. Sadece Golden Mythic'ler ve üstünü Rainbow'ları ve Shiny'leri tutacağım. Başka bir şey tutmayacağım. Bir saatimiz bitti arkadaşlar. Eventimiz bitti. Toplamda on altı milyonumuz kaldı. Her şeyi harcadık arkadaşlar. Yani bir saatte on milyar harcanıyor. Bunu da öğrenmiş olduk. Şöyle görmüş olduğunuz gibi çok böyle ağam şahım bir şey çıkartamamışız ya. Bu sefer kötü bir envanteriye sahibiz arkadaşlar. Secret falan çıkmamış. Shiny çıkmış birazcık. Bir tane secret çıkartmışız. Yani biraz kötü oldu ama olsun. Bakalım ne kadar kazanacağız. Şimdi şöyle shop'a bir spamlanalım arkadaşlar ve ben bu shiny'leri tek tek satmakla uğraşmayayım. Direkt golden'a çevireyim. Siz normal mythical'ları falan da tutun arkadaşlar. Ben direkt sildim. Direkt golden ve üstünü tuttum sadece. Onları da tutarsanız aslında daha da çok karlı olabilir ama dediğim gibi ben çok uğraşmıyorum. Şimdi normal bir plazaya geçtim arkadaşlar bu arada. Bilginiz olsun, aslında e, Pro Server'a <laughs> geçecektim ama sonra dedim ki bütün arkadaşlarımız Pro Server'a geçemiyor. Bakalım normalde satılacak mı arkadaşlar? Normal plazalarda da şöyle bir bakarsam eğer, yani elmas sıkıntısı biraz <laughs> var. Biraz elmas sıkıntısı var arkadaşlar ama deneyeceğiz. Bakalım ne olacak. Şimdi ben çok pahalıya da koymak istemiyorum. dört yüze koysam satılır herhalde. Buradakiler çünkü çok elmasları yok arkadaşlar. Nihayet bir müşterimiz geldi arkadaşlar. beş dakikadır bekledim, bir müşteri geldi.
Evet arkadaşlar, bayağı bir beklemenin ardından nihayet daha hala var aslında da ben yoruldum abi, daha fazla bekleyemeyeceğim. Dediğim gibi oyunun başında üstüme hani huge de aldım Pro Plaza'ya giderim diye, sonradan vazgeçtim tabii ki. Ee, yalnız burada satmak çok zor abi. Kimsede elmas yok, çok zor satılıyor. Çok beklemeniz gerekiyor açıkçası. Yaklaşık böyle bir saat falan bekledim. Bilginiz olsun abi. Bir saatte falan ancak sattık. Ama görmüş olduğunuz gibi yani on iki nokta yedi milyarımız oldu. on milyarımız varken iki nokta yedi milyar kâra geçtik. Uğraşılır mı uğraşılmaz mı? Orası <laughs> size kalmış arkadaşlar ama kâra geçiyoruz görmüş olduğunuz gibi. Şimdi arkadaşlar ana hesaba geçtim. Bir şey daha deneyeceğim. Peki hiç elmas harcamadan bu petlere ulaşabilir miyiz? Evet, bunu düşündüm. Ve Kawaii Tokyo'ya geçiyorum arkadaşlar. Buradaki legendary'leri çıkartıp fuse'lersek acaba o eventteki legendary'lere ulaşabilir miyiz? Derdim bu arkadaşlar. Elmas harcamadan elmas kasmaya çalışacağım şimdi. Şöyle envanterimi göstereyim arkadaşlar. Tabii şu an normal petler, hardcore değiller ama hardcore'da da aynısı olacak zaten. Şimdi hemen Beach'e spamlanacağız ve direkt arkadaşlar fuse'lerimize başlayacağız. Beach'imize geldik. Bu arada Giant Pinata da başlamış ama çok önemli değil. Onu çok sallamıyorum artık ben arkadaşlar. Şimdi ilk olarak Golden'lardan dört tane birleştirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Yani dört tane birleştirince Legendary veriyor ama hangisini verecek ona bakacağım şimdi. Ee, Exalot mu geldi? Bir dakika abi, ne alaka lan? Exolot nereden çıktı ya? Bir dakika arkadaşlar, şunun ne olduğuna bakmam lazım. Easter Exolot mu? Easter. Abi Easter peti geldi, neden? O arkadaşlar oyunda bug var. Bunu kapatmayı unutmuşlar. Easter petleri geliyor şu anda. Easter eventi geçti gitti bitti bile ama e, Legendary'sini kaldırmamışlar herhalde. Çünkü bir daha fuse'leyelim. Abi beş tane fuse'ledim. Gene o geliyor. altı tane yedi tane falan deneyelim arkadaşlar, ne olacak?
Gene o geliyor abi. Aa, fixlememişler. Yani ne yaparsanız yapın Easter geliyor galiba arkadaşlar. Şöyle farklı farklı kombinasyonlar denemeye çalışıyorum. Aha. Sonunda Monkey'i yakaladık abi. Sonunda <laughs> Monkey'i yakaladım ama yani çok zor. Monkey'leri yakalamak şu an zor. Çünkü şu Easter petlerini oyundan kaldırmayı unutmuşlar galiba. Şimdi arkadaşlar plazaya geldim. Dün akşam canlı yayında bayağı bir işte huge petlerin fiyatları düştü de şöyle oldu böyle oldu, işte elmaslar değer kazandı bilmem ne falan demişsiniz. Çünkü şu eventten kaynaklı söylemişsiniz. Ben öyle bir şey olduğunu düşünmüyorum ama beraber gezip bakacağız arkadaşlar. Bakalım bakalım ne kadara düşmüş. yirmi altı yirmi beşe kadar düşmüş demişsiniz G R'ler. Şu an bakıyorum adam otuzdan satıyor, otuz beşten satıyor bayağı. yirmi dokuzdan satan var. Bakalım başka başka ne kadara satıyorlar. otuz. Abi bayağı pahalı. Ben hiç otuz bir var. Yani şöyle bakıyorum da hiç etkilenmiş gibi durmuyorlar arkadaşlar. Siz hangi oyunu oynuyorsunuz? Ben de aynı oyunu mu oynuyorsunuz bilmiyorum ama aa bak. yirmi sekiz nokta dörde satan var. Dur bakalım. Allah Allah. Aa yirmi beşe satan var. yirmi beş nokta yirmi. Aslında çok da ucuzlamış. Evet, biraz düşme var. Bazı oyuncular biraz düşürmüş. Bazı oyuncular hiç karışmamış, olduğu gibi devam ediyor. yirmi sekizden satan var görmüş olduğunuz gibi. Hmm, biraz etkilenmiş demek ki doğruymuş. Evet, biraz etkilenmiş ama öyle yirmi beşe kadar düşmüş. Birden tak diye çakılma <laughs> olmamış arkadaşlar. bir iki milyar etkilenmişler sanki. Evet, bir iki milyar etkilenmişler. Ama öyle ağam şahım dediğiniz gibi bir düşüş yok arkadaşlar şu anda. Bu akşam da isterseniz bir canlı yayın yaparız arkadaşlar. Son bir kez daha dağıtımımızı yaparız. Artık bu petler de eskidi. Artık petler kolay eskiyor gibi geliyor bana. Yani çabucak eskiyor gibi geliyor arkadaşlar. Yani dediğim gibi bugün de isterseniz yorumlara yazın arkadaşlar. Like'larınızı atın. Bugün de bir dağıtım olsun derseniz ben bayağı bir kastım. Olmadı satarım, elmas kasarım. <laughs> Haberiniz olsun arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı, kanalı paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.